Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Şimdiden videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Fazla uzatmadan direkt elmas harcamaya başlayalım. Bugün üç bin beş yüz on altı elmasımız var. Önce yükleme etkinliklerini almak istiyorum. beş yüz elmas yüklediğinizde şöyle bir Assassin's Creed hançeri veriyor. Daha sonrasında altı yüz elmasa buz veriyor. üç yüz elmasa da pompalı veriyordu. Onu aldım. Hemen silah kısmına gelelim. Büyük ihtimalle bıçak yerine kuşanılıyordur bu. Aynen, F F bıçağı yerine hançeri kuşanıyoruz ve lobide de göster seçeneği var. Bayağı iyi bu arada. İyi ki de yüklemişim elması. Oyuna mistik mağaza geldi. on altı günü değil yedi günü var tabii ki de. Yanlış yere tıkladık. Oyuna mistik mağaza geldi. Bakalım yüzde kaç indirim gelecek. Hemen şansımızı deneyelim. Dur tuşuna bastım. yüzde yetmiş iki geldi. Bu kıyafeti kesinlikle alacağım. dört yüz on dokuz elması alınıyormuş. Ama biraz elmas harcamamız lazım. Şuna bakalım. Büyük tilki paketi. Bu sanırım bende var mı yok mu bilmiyorum. Seçkin kıyafeti gibi geliyor. O yüzden onu almayacağım. Önce hemen silah fişlerini alalım şöyle. iki yüz elli elması on tane. Bunları da alalım. Atölye fişini de aldık. Daha sonrasında şöyle bir bakalım. Buna gerek yok. Arabayı almak isterdim ama kötü bir indirim geldi. Silah kutularını alacağız. Daha sonrasında bu neymiş? Buna bakarız birazdan arkadaşlar. Önce yükseltilebilir silahlara bakalım. Scar'ımız var. A K'miz var. Pompalımız da seviye yedi. O yüzden burada yapabilecek bir şeyimiz yok. Şu kıyafetimizi alalım. dört yüz on dokuz elması hayırlı uğurlu olsun. Efsane ya. Bunu ben kullanırım. Hemen kuşanayım hatta. Güzel kuşandık. Bu kuşu da alacağım. Kıyafet de var. Şuradan tekrardan fişleri alalım. on tane fiş, iki yüz elli elmas. Al al al, direkt affetme kardeşim. Bir dakika Yusuf Ali'cim. Daha sonrasında M P kırkım da seviye yedi. Tıklayamadım. Evet, X M sekizi almam lazım. yüz kırk elması güzel. dört, yedi, beş, on, üç, on iyi idare eder. U M P'yi kesinlikle alacağız. FAMAS kutusu gelmemiş ya, o kötü olmuş. Aslında bu silahın özelliği ne bilmiyorum ki. Neyse alalım ya iki yüz elli elmasa. Belki süresiz verir. yirmi dört saat. Evet, süresiz vermedi. Şuradan hemen kuşumuzu satın alalım. yüz altmış yedi elmasa. Efsane. Neyse bunu da kuşanalım. Sıkıntı yok. Buradan alacağımızı aldık. Şimdi değiştir diyelim. Lütfen şu mor pompalıyı ver artık ya.
Bakayım ne verdi? Şükür, belki bir yıldır gelen bütün mistik mağazalarda hep kutusunu alıyorum. Çıkmıyordu. Şimdi çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Gayet iyi. Bunu da almak istiyorum. iki yüz elli elmasa bakalım. Bu ne kutusuymuş? Thompson'mış bu ya. Tüh. Tam süresiz vermedi zaten. Bilseydim almazdım Thompson olduğunu. Her zamanki gibi bu kıyafetin de şerefine bir yalnız kurt oynarız artık. İlk el Deagle'la başlayalım bakalım ya. Neredesin kardeşim? Gel buraya. Bir dakika. U M P almış. Bu arada oda olarak kurdum. Güzel. Yine Deagle oynayacağım. Bakalım yenebilecek miyiz? Kaç kaç yeneceğiz? Güzel güzel tarıyor. otuz iki vurduk. Yelek üç almış sanırım. Evet. Şöyle güzel bir rush. Mükemmel bir kafa. Kıyafet kafa attırıyor ya. Sadece Deagle oynayacağım. Deagle ayarım çok iyi. Gel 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 gel. O pompalı alıp taramaya başladı ha. Böyle buzumuzu atalım. Mükemmel bir kafa ya yine. Gördüm seni. Çık karşıma. Tamam, buradan. Yavaş yavaş. Güzel be. Bu tur buz kıran aldım. Lan seri bir şekilde vururum. Bu bölümde çok iyi oluyor buz kıran. Lan. İki tane buzumu attım. Hayır hayır hayır. Güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gittiyse videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın kardeşim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.